Akamanışlar. Pers İmparatorluğu milattan önce beş yüz elli dört yüz seksen yılları arasındaki en parlak döneminde gerek toprak büyüklüğü gerekse kazandığı başarılar açısından o güne dek gelmiş geçmiş imparatorlukları geride bırakmıştı. Merkezi bugünkü İran ve Afganistan'ın önemli bir bölümünü kapsayan bu imparatorluğun sınırları içinde kırk milyon insan yaşamaktaydı. Ülkede ortak yasalar, para ve posta sistemleri uygulanmakta, sulama kanalları ve görkemli karayolları ülkeyi bir ağ gibi sarmakta, bağnaz olmayan dinleri birleştirici bir rol oynamaktaydı. Milattan önce üç yüz otuzda Büyük İskender Akamanış sülalesinin gücünü bir süre için kırdı. Fakat Perslerin etkinliği Part ve Sasani İmparatorlukları döneminde yeniden arttı ve milattan sonra altı yüz yıllarında Müslüman Arap İmparatorluğu kuruluncaya kadar devam etti. Pers tarihinin başlangıç dönemi. İran, Avrupa ile Asya arasında doğal bir köprü gibidir. Tarihi milattan önce altı bin yıllarına kadar uzanan bu ülkede iki yüz elli bin arkeolojik kazı, kazı yeri bulunmaktadır. Bunların bini Persepolis Ovası'ndadır. İran, Ariler ülkesi anlamına gelen adını milattan önce bin beş yüz yıllarında kuzeyden gelen Arilere borçludur. Milattan önce beş yüz kırk dokuz yılında Büyük Keyhüsrev, Ari soyundan gelen Medler ile güneydeki Persleri birleştirdi. Pers İmparatorluğu böylece kurulmuş oldu. Keyhüsrev bu imparatorluğa atalarından Akamanış'ın adını verdi.